Merhabalar, on ikinci sınıf konuları ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Bu konuyla ilgili konu anlatım videolarına açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. Siyah cisimle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Daha doğrusu siyah cisim ışıması ile ilgili. bir. Siyah cisim ışıması klasik fizik yasalarıyla açıklanamaz. Bunu söylemiştik. Düşük dalga boylarında, yani yüksek frekanslarda ışıma şiddetini açıklayamıyordu ki ışıma şiddetinin dalga boyuna bağlı grafiği şu şekildeydi. Normalde deneysel sonuç şöyle bir değer vermesi gerekirken o günkü klasik fiziğe göre beklenti bu yöndeydi. iki. Siyah cismin sıcaklığı arttıkça ışıma şiddetinin en büyük olduğu dalga boyunun daha küçük dalga boylarına kayması Wien kayma olayı denir. Evet, bu doğrudur. Eğer sıcaklık artarsa şöyle hem ışıma şiddeti artıyor ve ışıma şiddetinin maksimumuna karşılık gelen dalga boyu da azalıyor. Bu da doğrudur. üç. Siyah cismin herhangi bir sıcaklık değerinde en şiddetli ışıma yaptığı durum tek bir dalga boyunda gerçekleşir. Maksimum şiddetli ışıma yaptığı zamanki dalga boyuna lambda maksimum değeri diyorduk. Bu da doğru olacaktır. Cevabımız E seçeneği olur. İkinci soruya bakalım. Mavi ışığın dalga boyu dört bin beş yüz angstrom ki angstrom dediğimiz on üzeri eksi on metre idi. Kırmızı ışığın dalga boyu altı bin beş yüz angstromdur. Mavi ışık fotonunun enerjisi E M, kırmızı ışık fotonunun enerjisi E K olduğuna göre oranı kaçtır? Bir fotonun enerjisi H çarpı F ya da H C bölü lambda ile bulunuyordu. Bu durumda mavi ışığın enerjisi H C'ler aynı olacak. Yine de yazalım. H C bölü mavinin dalga boyu dört bin beş yüz angstrom çarpı E K yerine de H C bölü lambda yani altı bin beş yüz angstrom yazarsak H C değerleri sadeleşir. Şunu da yüzle sadeleştirirsek sonuç altmış beş bölü kırk beş olacaktır. Ve beş ile sadeleştirirsek alt taraf dokuz olur, üst tarafta on üç olacaktır. Yani cevabımız D seçeneği olur. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Dalga boyu lambda ve frekansı F olan bir fotonun momentumu verilen bağıntılardan hangileriyle bulunabilir? Bir fotonun momentumu nasıl bulunuyordu? E eşittir M C kare diyorduk. Hatta konu anlatım videosunda bundan bahsetmiştik. Yani P çarpı C ile bulunuyordu ve buradan P'yi çekersek E bölü C olacaktı. E dediğimiz şey H C bölü lambda bölü C'den H bölü lambda olacaktır. Yani fotonun dalga boyu lambda ise momentumu H bölü lambda ile bulunur. Yani iki ile bulunur.
M C ile bulunur mu? M dediğimiz nedir? Burada fotonun kütlesi yoktur ama diyor ki M fotonun enerji eşdeğeri kütlesi diyor. Enerji eşdeğeri kütlesi olduğu için şunu söylemiştik. E eşittir M C kareydi ve buradan M C çarpı C diyorduk ve şuradaki momentum M C'ye eşittir. Yani kütle karşılığı enerjisi olduğu için bunu da alabiliriz. üç H C bölü lambda. H C bölü lambda dediğimiz şey enerjiydi. Yani üç olmayacaktır. Cevabımız bir ve iki olacaktır. Dördüncü sorudan devam edelim. Fotoelektrik olayla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Fotosel yüzeyine düşen ışık akısı arttıkça sökülen fotoelektron sayısı artar. Tabi ışığın e, cinsi değişmeden ışık akısını artırırsak aslında foton sayısını artırmış oluruz ve daha fazla foton düştüğü için daha fazla fotoelektron sökülür. Doğrudur. iki. Gönderilen fotonun dalga boyu fotosel yüzeyin eşik dalga boyundan küçük ise elektron sökebilir. Gönderilen fotonun enerjisi H çarpı F ya da H C bölü lambda idi ve eşik enerjisi dediğimiz S sıfır eşittir H çarpı F sıfır ya da H C bölü lambda sıfır idi. F, F sıfırdan büyük olacak, lambda da lambda sıfırdan küçük olacaktır. Yani fotonun dalga boyu fotosel yüzeyin eşik dalga boyundan küçük ise elektron sökülebilir. Doğrudur. üç. Gönderilen fotonun frekansı arttıkça sökülen fotoelektronların hızları da artar. Gönderilen fotonların frekansı artarsa enerjisi artar ve bu enerjinin bir kısmı sökülmek için kullanılır. Sökmek için elektronu, geriye kalan da kinetik enerji olarak elektrona aktarılıyordu. Buradaki değer artarsa eşik enerjisi değişmez, kinetik enerjisi artar. Yani sökülen fotoelektronların kinetik enerjisi ve hızı artacaktır. Cevabımız E seçeneği olur. Gelelim beşinci soruya. Bir metal yüzeyin eşik enerjisi E ve eşik dalga boyu lambdadır. Şöyle bir yüzey eşik enerjisi E ve eşik dalga boyu da lambda kadarmış. Bu metal yüzeye dalga boyu üç bölü dört lambda olan ışık gönderilirse fotoelektronların maksimum kinetik enerjisi ne olur? Gönderdiğimiz fotoelektronların enerjisi H C bölü lambda idi. Yani üç bölü dört lambda. Bu kadar enerji gönderdik. Bunun bir kısmı buradan elektron sökmek için kullanılır. Yani H C bölü lambda. Yani bu eşik enerjisi artı kinetik enerji olacaktır. Ve buradan şunun paydasında üç yaparsak, üç ile genişletirsek üç bölü üç, yani şunu yazmazsak şöyle yapabiliriz. üç bölü üç olur ve bunu sol tarafa atarsak H C bölü üç lambda olacaktır kinetik enerji. Ve burada E dediğimiz şey H C bölü lambda idi. H C bölü lambda yerine de E yazarsak kinetik enerji değeri E bölü üç olacaktır. Yani B seçeneği olur. Altıncı soruya bakalım. Bir fotoselin katot yüzeyinin eşik dalga boyu lambdadır. Bu katot yüzeyine lambda bölü iki dalga boyu ışık gönderildiğinde dalga boyu lambda bölü iki olsun. Katottan kopan elektronların maksimum kinetik enerjisi, kinetik enerji maksimum bu elektronların on iki elektron volt kadarmış. Aynı katoda, yani aynı malzemeye Başka bir ışın gönderiyoruz. Gönderdiğimiz ışığın dalga boyu da iki lambda bölü üç ise kinetik enerjisi ne kadar olur? Şimdi gönderdiğimiz ışığın enerjisi H C bölü lambda bölü iki ise bunun bir kısmı buradan elektron sökmek için kullanılacak. Yani H C bölü lambda eşik enerjisi artı on iki elektron volt. Ve şunu sol tarafa alırsak H C bölü lambda yerine on iki yazarız. İkinci durum incelersek gönderdiğimiz fotonun enerjisi H C bölü iki lambda bölü üç. iki lambda bölü üç eşittir eşik enerjisi H C bölü lambda artı kinetik enerji olacaktır. Ve şunu iki ile genişletelim ve sol tarafa alalım. Şöyle iki ile genişlettiğimiz anda hatta farklı renkle yapalım bunu. Bunu sol tarafa aldığımız zaman kinetik enerji değeri H C bölü iki lambda olacaktır. H C bölü lambda on iki ise yerine yazarsak altı elektron volt çıkacak. Yani cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, yedinci soruya bakalım. Bir fotosele gönderilen ışığın dalga boyu dört bin angstrom, metalden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjisi bir virgül bir elektron volttur. Buna göre fotosel metalin yüzeyinin eşik enerjisi, pardon eşik dalga boyu kaç angstrondur? Gönderdiğimiz fotonlar bu şekilde gelecek. E enerjisi de ve burada E sıfır bağlanma enerjisi ya da eşik enerjisi diyebiliriz ya da iş fonksiyonu da diyebiliyorduk. Ve buradan sökülen elektronların kinetik enerjisi de bir virgül bir elektron volt kadarmış. Yani E eşittir E sıfır artı bir virgül bir elektron volt. Enerji, gelen fotonun enerjisi H C bölü lambda eşittir E sıfır H C bölü lambda sıfır artı bir virgül bir elektron volt. Yerine yazarsak on iki bin dört yüz bölü gelen fotonun dalga boyu dört bin angstrom eşittir on iki bin dört yüz bölü lambda sıfır artı bir virgül bir. Şimdi şurayı sadeleştirirsek yüz yirmi dördü kırka bölelim. dörde bölmüş olsaydık otuz bir olurdu. üç tam onda bir yapar bu taraf. üç tam onda bir eşittir. Hangi sayı artı bir tam onda bir. O halde bu soru işareti yerine iki yazmamız lazım. Yani on iki bin dört yüzü neye bölersek iki yapar. altı bin iki yüze bölersek iki yapacaktır. Yani dalga boyumuz altı bin iki yüz angstrom olacaktır. Yani cevabımız E seçeneği olur. sekizinci soruya bakalım. Bunlar matematiksel işlemler. Ben yapamıyorum biliyorsunuz. Siz yapmaya çalışın. X ve Y metallerinden sökülen fotoelektronların maksimum kinetik enerjilerinin gelen ışığın frekansına bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Şekilde verilenlere göre Y metaline gelen ışığın frekansı F kaç? F sıfırdır. Yani şuradaki değer soruluyor. Ki burada eğim bize Planck sabitini veriyordu ama ya şurada biz sadece geometriyi kullanarak da işlem yapabiliriz. Şimdi dikkat edin. Bu eğimler birbirine eşitse, bu tabii ki bu bilgiyi bilmemiz gerekiyor ki Planck sabitini veriyordu eğim. Şurada bir üçgen var. Bu üçgene bakarsak karşıda E var ve komşuda üç F sıfırdan F sıfırı çıkarırsak iki F sıfır olacaktır. Ve şurada da bir üçgen var. Bu üçgende karşıda iki E var Karşıda iki E varsa komşuda ne olması gerekir? dört F sıfır olması gerekir. Yani şurası dört F sıfır olacaktır. E burası dört F sıfır olması için de F'nin yedi F sıfır olması gerekir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Evet, gelelim dokuzuncu soruya. Eşik enerjisi E olan X metali, bu X metali olsun ve eşik enerjisi E kadar F frekanslı fotonlar gönderiliyor. Ve eşik enerjisi üç E olan Y fotoseline üç F frekanslı fotonlar gönderiliyormuş. X ve Y metallerinden sökülen elektronların maksimum kinetik enerjileri oranı kaçtır? Şimdi birincisine gönderdiğimiz fotonun enerjisi H çarpı F. Bunun bir kısmı elektron sökmek için kullanılacak, geri kalan da kinetik enerji olarak aktarılacaktır X'te. İkincisine bakarsak ki buradaki K X aslında E X olacaktır. Onu da yerine yazalım hemen. Şöyle E X yazalım. İkincisinde üç H çarpı F'lik fotonlar gönderdik ve üç E artı E Y olacaktır. Ve E X'i yalnız bırakırsak E X yerine ne yazmamız gerekir? H F eksi E yazarız. Ve E Y yerine de üç tane H F eksi E yazarız. Yani üç parantezine alırsak ve bunları taraf tarafa böldüğümüz zaman sonuç bir bölü üç çıkacaktır. Evet, gelelim onuncu soruya. Şekildeki fotosel lamba kırmızı ışık ile aydınlatıldığında ampermetrenin saptığı gözleniyor. Yani ampermetre sapıyorsa buradan fotoelektronlar sökülüyor ve karşıya ulaşıyor ve şöyle hareket ediyor. Bu durumda zıt yönde bir elektrik akımı oluşacaktır. Buna göre ampermetrede okunan değerin artması için işlemlerinden hangilerinin tek başına yapılması uygundur? bir. Mavi ışık ile aydınlatılmalı. Eğer mavi ışık ile aydınlatırsak burada sökülüp burada kalan elektronlar da karşıya geçebilir ve akım artabilir. iki. Katot yüzeye düşen ışık akısı artırılmalı. Buradaki ışık akısı artarsa gönderilen foton sayısı artmış olur ve daha fazla elektron sökülür. Bu da olabilir. üç. Katot anot arasındaki uzaklık artırılmalı. Bu ikisi arasındaki uzaklığı artırırsak buradan sökülen elektronların bir kısmı karşıya ulaşamaz. Ulaşamadığı için de akım artmaz, azalır. Yani cevabımız bir ve iki olacaktır. Evet, gelelim son soruya. Şekil birdeki fotosel devresinden bir I akımı geçmektedir. Üreticinin kutupları şekil ikideki gibi ters bağlandığında gerilim akımı sıfır yapacak değerdedir. Şekil ikideki devreden akım geçebilmesi için işlemlerinden hangilerinin tek başına yapılması uygundur? Şimdi burada sökülen elektronlar karşıya geçecekler ve şurası artı burası eksi olacak üreteçten dolayı ve karşıya geçemeyen elektronları bile karşıya geçmesi sağlanabilecektir bu üreteç sayesinde ve I akımı geçiyormuş. Ve biz üreteci ters bağladığımız anda buradaki elektronlar karşıya ulaşamadığı için akım geçmiyor. O halde buradaki V potansiyeli aslında kesme potansiyeline eşittir.
Yani buradan sökülen elektronların kinetik enerjisi E çarpı V kadar olacaktır. Ve buradan akım geçmesini istiyoruz. Bu durumda kinetik enerjiyi artırmamız gerekir ki bu V değeri artık bunu durduramasın. Gönderilen ışığın şiddeti artırılmalı. Şiddet artarsa kinetik enerji değişmez. Sadece sökülen fotoelektron sayısı artar. Olmaz. iki. Gönderilen ışığın dalga boyu daha küçük ise E eşittir H C bölü lambda idi. Lambda küçülürse gönderilen fotonun enerjisi artar ve bu enerjinin bir kısmı elektron sökmek için kullanılıyordu. Geriye kalan da kinetik enerji oluyordu. Kinetik enerji artacak. O yüzden akım geçer. üç. Fotoselin levhaları arasındaki uzaklık azaltılmalı. Uzaklık azaltılsa da buradan akım geçmemesinin sebebi elektronların kinetik enerjisini sıfırlamasıdır buradaki ters potansiyel. Yani bu da etkin değildir. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Evet, bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.